Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün e, öncelikle videoya şöyle başlamak istiyorum. İzmir'de yaşanan depremde dolayı çok üzgünüz. Zaten günlerdir haberlerden, sosyal medyadan e, artık görüyoruz, izliyoruz. Psikolojim bozuldu gerçekten. Geceleri uyanıyorum, deprem oluyormuş gibi. Yani rüyamda deprem oluyor gibi görüyorum. E, ve Asaf Ali geliyor aklıma. Şu anda kapıyı zorluyor. <laughs> Ondan sonra... Efendim anneciğim. Tamam, geleceğim şimdi. Ee, bu yüzden artık psikolojimiz bozulmuş durumda. Eşimin de aynı şekilde sürekli rüyasında deprem oluyor gibi görüyormuş ve sürekli bizi işte bir enkaz altında falan görüyormuş. Yani o şekilde anlatıyor. Aynı şekilde biz de öyle. Ya küçük çocukların falan o hallerine paylaşılıyor. Ben pek paylaşma taraftarı değilim açıkçası. Çünkü üzülüyorum yani o çocukların o hallerine gerçekten artık her şeyi düşünüyoruz yani. Gerçekten çok üzgün durumdayız yani. Ee, bu yüzden depremden dolayı işte vefat edenlere Allah rahmet eylesin diyorum. Allah'ım yakınlarına sabır versin. Gerçekten zor bir ölüm yani. Allah'ım yaşatmasın. Ee, bugün videomu makyaj yaparak açmak istedim. Bugün komşumda toplanacağız. Dün de alt komşumdaydık. Bugün üst komşumdayız. Böyle bütün bina toplanıyoruz. Aslında bende falan da toplanıyoruz ama o sıra çekmek aklıma bile gelmiyor. Ee, inşallah yarın da arkadaşım, arkadaşlarım gelecek. Onlar için hazırlık yaparken size çekeceğim. Bu videonun devamını eklerim zaten inşallah. Ee, yukarı çıktığımızda da çekeceğim size. O zaman makyajımıza başlayalım.
Ay, komşumun da böreği bendeydi, ona baktım şimdi. Fırınımın yerini değiştirdim bu arada. Orada dolabın üstünde Asaf Ali çarpar düşürür diye oraya koyamadım. Yani orada tutamadım daha doğrusu. İçeride daha Asaf Ali babası, babası Asaf Ali'ye sesleniyor.
O zaman bundan sonra konuşmayalım ve sizi hızlıca anlatayım. Sizin de daha fazla canınız sıkılmasın. Yani belki izlemek istemeyenler olabilir bu kadar yavaş. Makyaj süngerimizi de ıslatıyoruz ki daha böyle canlı sürülsün diye.
Evet arkadaşlar, benim makyajım bu şekilde. O zaman size fırındaki böreğimizi de gösterelim. Ee, ve yukarı çıkalım artık yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, e, un helvası yapacağım. İlk defa hayatımda deneyeceğim yani. E, nefis yemek tariflerinden aldım tarifi. İnşallah güzel olur. Yarın beni utandırmaz. E, şerbeti için iki su bardağı toz şeker, üç su bardağı su veya süt. Hatta iki süt koyayım, bir su koyayım. Öyle daha güzel olur. Lezzetli olsun yeter ki. Ay döktüm yere. Şimdi bunun altını açalım. Ee, şimdi şekerimiz eriyene kadar arkadaşlar, fokur fokur kaynamayacak. Sadece şekerimiz eriyene kadar. Evet. Evet arkadaşlar, çok azıcık kaynattık zaten. Ee, şekerimiz eridi. Bunu kenara alıyorum. Ve şimdi ocağıma Bismillah diyerek un helvamı aldım. Şöyle koyuyorum. Ee, yüz gram yağ demiş burada. yüz gram yağı attık. Çok heyecanlıyım. İlk defa yapıyorum bunu. İrmik helvasını sürekli yapıyorum. Her canımız istediğinde. Yani gece istesin gece bile kalkıp yapıyorum ama e, bu birazcık şey ya. Böyle cesaret istiyor gibi ama e, bir, bir dakika. Bir çay bardağı da sıvı yağ demiş.
Tamam. Bismillah. Siz de katabilirsiniz. Evet, yağımız eridi. Ee, yağımız eridi. iki su bardağı un atacağız şimdi. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım utandırma ya Rabbim. Evet arkadaşlar, bayağı rengi döndü unun. Ee, şimdi fındığını katacağız. Şöyle sallayalım. İri parçalılardan atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi böyle kavuralım birazcık da.
Ee, evet arkadaşlar, şöyle bir kabım vardı, muffin kabı. Bunları da yapacağım. Böyle servis edeceğim. Evet arkadaşlar, burada güzel helvamız ve bunlar da komşularıma. Ta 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 tat. Hadi bakalım verelim. Evet arkadaşlar, bunu karşı komşuma götürüyorum. Zaten tabağı vardı. Bu tabakla bir şey vermişti bana. Ee, evde biraz kalabalık oldukları için e, onlara üç tane. Hadi bakalım. Beraber götürelim. Şöyle.
Şöyle zillerini basalım. Annen nerede?
Burada. Anne!
Gelir misin tatlım?
Asaf nerede?
Ne yapacağız biz bununla ya? Binanın her yanını çekiyor.
Hiç bilemiyorum. Bilemiyorum.
Allah'ım ya.
Tererererep. Hadi görüşürüz. Şimdi, şimdi şu komşumunkini vereyim.
Rap rap rap. Sen ağzını sen. İşe geliyor.
Bas yok.
Bu küçücük tabakla da
Erhan bassana otomatiğe.
dererererep.
Kim o?
Erhan Erhan. Bana bas dedi. Yukarı çıkıp otomatiğe mi basalım şimdi?
Ne oluyor?
Çocuk vereni.
Gel oğlum gel.
Binamızı çok seviyorum arkadaşlar. Herkese ertesi günden merhaba arkadaşlar. Ee, patateslerimizi soyalım kızartmak için. Çünkü arkadaşım çıkmış geliyormuş. Ee, bu arada dünden bugüne çok şey değişti. Arkadaşlarım gelecekti aslında ama, e, diğer ikisini iptal ettik. Bugün sadece biri kahvaltıya geliyor. Diğerleriyle başka zaman görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, ben öyle çok yağın içinde kızartmıyorum. Şöyle bir börek tavam var. Börek tavamda çok Yani hani öyle göl yağın içinde kızartmıyorum açıkçası. Bu yağ kızmadan bunu atıyorum. Efendim. Efendim annem. Şimdi böyle bir karıştırıyorum ki yağ her tarafa eşit dağılsın diye. Böyle hem e, haşlama gibi oluyor, hem kızarıyor. Birazdan görürsünüz zaten. Heh. Şimdi bu patatesimiz hazır. Baba değil oğlum. Teyze gelmiş. Teyze. Teyze gelmiş. Teyze. Hadi gel. Gel, girecek içeri gel.
Evet teyze.
Ay seni yerim seni seni.